Selam arkadaşlar. Bugünkü tarifimiz patates kızartması. Patates kızartmasının da tarifi olur mu demeyin. Benim yaptığım gibi yaparsanız umarım sonuçtan siz de memnun kalırsınız.
Patateslerimizi doğradım. Şöyle bir e, havluyla azıcık daha bunların sularını aldırdım tamamen kuru olmaları için. Şimdi götürüp buzluğa koyacağım bunları. Tabii bu peçete dolu, peçete serili olarak götürmüyorum buzluğa, yoksa yapışır. Şöyle poşetimizin üzerine alıyorum. Şöyle biraz un dökeceğim şimdi, bakalım nasıl olacak. İzlediğim videoda unu döküp şu şekilde hoplatıyordu çocuk. Evet, ilk başta topaklanmış gibi gelmişti ama şimdi hoşuma gitti bunun kızarması. İnşallah tadı da güzeldir. Çıtır gözüküyor. Şöyle biraz daha büyük bir tepsinin içine alalım önce. Alttaki yağ da boşa gitmesin. Evet, gayet güzel altın sarısı bir patates elde ettik. Şimdi biraz tuzlayalım onu. Sonra sofraya.
Hmm.
Sab- e, sabah dokuzda saatini kur. E, Zar zor kapat. Sonra üstünü başını giy.
Zar zor kapa. dokuzda ilk ders başlıyor.
Ha, tam.
Hangi dokuzda? yedide kalkman lazım.
Tam yediye saatini kur. Zar zor biraz e, biraz sonra kalk. Sonra çantanı hazırla. Tüm kıyafetlerini çıkar, katla ve koy. Çorap giymeye çalış. Sonra da aa, alelacele bir konfleks yiyip hemen git. Sonra der, dersini işte teneffüste kantine falan git.
<laughs> Teneffüs hayallerin kantinle mi ilgili? Arkadaşlarınla oynamak falan böyle bir şeyler düşünüyor musun?
Olur. Mesela futbol oynarız.
Hmm. Seviyor musun futbolu?
Hı hı.
En sevdiğin futbolcu kim?
Ronaldo.
Biz yedik, Allah artırsın, sofrayı da kurmayan kaldırsın diyoruz.